Bismillahirrahmanirrahim. Ve enne mefhumel hikmeti zaidun ala mefhumil ilmi. Yani, evet, bu da kaçıncıdır? Yani hani biz bu ayetler 9 hükme şamildir. 9 hükmü içine almıştır. Demek ki altıncısı da budur. Yani hikmetin mefhumu yani ilmin mefhumundan daha fazladır. Yani hem ilimdir hem itkanul ameldir yani. Demek ki ameli de tam muhkem yapmak demektir yani. Yani. Efendim. Tabii bu hikmet çok kapsamlı bir efendim kelimedir. Yani şöyle mesela Ebu'l Baka gibilere baktığımız lügat kitaplarına efendim çok manalar veriliyor. Evet. Allah tarafından yani Cenab-ı Hakk'a efendim ait olan efendim hikmet yani şöyle efendim yani tarif ediliyor. Marifetül eşyayı, eşyayı bilmektir ve icaduha, onları meydana getirmek, ala gayetil ihkami, yani gayet yani en nihai derecede mükemmel bir şekilde onları icat etmektir. Evet. Evet. Ve illa eğer şayet hikmetin manası ilmin manasından daha efendim fazla değil ise o zaman letekerre kavluhu, Allah Celle Celaluhu kavlu inneke entel alimul hakim. Yani alim hakimsin ya Rabbi. Demek ki yani hikmetin efendim manası fazladır yani. Mefhumu fazladır ala mefhumil ilmi yani. Efendim ve illa efendim tekerrür efendim lazım gelmiş olur. Efendim. Evet. Aha. Evet. Ve enne ulumel melaiketi, bu da demek ki yedincidir. Yedinci hükümdür. Efendim, meleklerin ilimleri ve kemalatihim, onların kemalatı tekbelu ziyadete, ziyadeti kabul eder.
Yani çünkü Allah Celle Celaluhu efendim, Hazreti Adem'e emir veriyor. Onlara efendim eşyaları anlat isimleriyle beraber, özellikleriyle beraber. Demek ki ilimleri artıyor yani. Efendim, fakat vel hukemâ'u, hukema yani filozoflar bizim, yani İslami hukema mena'u zalike fit tabakatil ulya. Yani en üst derecedeki olanlarda bunu men etmişler. Demişler ki efendim, yani onlar da demek ki Kerrubi'nin tabakasıdır. Yani fit tabakatil ulya minhum, onlardan. Yani Allah Celle Celaluhu'ya, onun efendim rahmetine, lütfuna demek ki manevi yönden ona efendim Rabbül Alemine manevi yönden rütbeleri çok efendim yüksektir. Yani efendim Rabbül Alemine manen efendim yakınlıkla efendim tevsif edilmişlerdir, nitelendirilmişler. Efendim, ve enne Adem'e ve hamelu aleyhi, buna mesela hamil etmişler. Yani buna delil getirmişler. Buna efendim, bunu böyle yorumlamışlar. Ve hamelu aleyhi, hamil etmişler. Kavlehu Teala, yani Allah Celle Celaluhu sözü. Yani bununla delil getirdiler efendim. Aha, ve böyle yorumladılar. Ve ma minna illa lehu makamun ma'lumun. Bizden herhangi hepimizin ancak efendim makamı malum vardır. Efendim yani efendim içimizden herkesin ancak belli bir makamı vardır yani. Ma minna efendim, aha, demek ki içimizden herkesin ancak belli efendim, malum bir makamı vardır. Onu geçmez. Yani, o makamda demek ki onlar ilim ile yorumlamışlar yani. Ama bizim alimlerimizle, efendim, bizim efendim ulema da onların o istidlalına efendim cevap şöyle vermişlerdir. Bu sadece ilim değil.
Yani onlar diyor mesela ilimdir ve ondan ileri gitmez yani. Herkesin kendi her içimizden herkesin mesela ancak belli bir makamı vardır, onu geçmez yani. Ha, evet. Ha, fakat bizimkiler efendim, yani ulema onlara efendim şöyle cevap veriyorlar. Bu sadece bir ilim değil yani. Aha, marifetullah'tır, ibadettir, la mutlakul ilmi yani. Sadece ilim değil. Efendim, yani Allah'ın marifeti, efendim ondan sonra ibadeti ve efendim ilimle beraber yani sadece ilim değil. Evet.